Dakika, bir, bir mevzu var galiba. Kemal'in canlı izleyecek miyiz? Kemal'in canlısı ne ya? Kemal'in can... açtı mı bir yerde mi açtı canlı canlı, ne oldu? Oğlum Kemal'in canlısı ne? Ha sen yalan makinesini diyorsun. O dün yaptı oğlum yayını. Ben daha bir daha ne izleyeyim? Yapmış yani, ben Eightborn'da çalışıyordum. doksan ikilere falan çıkmış ha. Şşş. Bal. Botları basmışlar gene. Ee, ee. Vallahi mutlu oluyorum ya. Sana diss attı. Ya Kemal bana yayından diss atsa ne olur? Karşısına çıktım mı efendim abi diyor. <laughs> Yok, ne, ne attı söyle bakayım. Ne diss attı söyleyin bakayım bana. Vallahi izleyemedim hiç yayına girem. Ha bot basarken yardım ettim mi abi? <laughs> Hadi dün Kemal'in doksan bin izlenmesine ben desteğe mi gitmişim? Onu mu sordu? En iyi yayıncıymış abi. Kim? Kemal mi? Olabilir oğlum. Herkes kendine göre en iyi yayıncıdır oğlum her zaman. Bot tak. Bir dakika, iki konu mu oldu? Bir en iyi yayıncı muhabbeti hem bir de bot muhabbeti mi oldu? Ben vermişim linki. <laughs> Kendini Tuğkan'dan büyük görüyorum dediler yayın, o da hayır dedi, yalan çıktı abi. Kardeşim insan kendi beyninde her şeye inanabilir. Sadece bazı gerçekler vardır. İnanmak istemezsin. Ahmet gezmiş online. Oo FIFA FIFA tayfası toplanmaya başladı. Yerim Kemal'in yanaklarını sıkarım. Arkadaşlar, iyi yayıncı diye bir şey yoktur. İyi yayıncı kavramı büsbütün yalandır abi. İzleyicisi seviyorsa o kişi o izleyiciler tarafından iyi yayıncıdır nokta. Yani bunun bir maalesef ki bir şeyi yok. Sen iyisin, sen kötüsün, sen şöylesin, sen böylesin diyen adam zaten aciz adamdır yani. O yüzden Kemal de çok iyi yayıncı, ben de çok iyi yayıncıyım. Diğer tüm yayıncılar çok iyi yayıncı. Çünkü herkes bir kitleye hitap ediyor ve o kitle ondan mutlu. Nokta. Konu kapanıyor. Sabaha kadar tartışsın birileri iyi yayıncı diye. Dur bakalım. Bir de iyi yayıncılıkta dönemsel bir durum da var.
<clears throat> Kemal'le birebir bunu söyledi abi. Elraenn'in chat'i de o iyi, benim chatim de iyi dedi. Bizim bu arada Kemal'le şeyimiz var ya. Yani Kemal'le ortak izleyicimiz de vardır illaki. Ee, o, o- onu seven adam. Ya o şey mesela anlık Kemal'le ben aynı anda yayında olayım ya da başka yayıncılarla. Kim ne yapıyorsa izleyici onu izlemek ister. Diğer taraf daha fazla izleniyor diye ya da diğer taraf daha yüksek. Atıyorum ben bir, bir buçuk yıldır en fazla ortalama sahip en çok izlenen adam değil mi? Bu beni çok iyi bir yayıncı mı yapıyor? Hayır abi. Ben o anki içeriğimden ve o anki modumdan düşersem ve genel sosyal, sosyal hayatım, özel hayatımda sıkıntılar yaşarsam, enerjimi düşürürsem gidersin diğeri izlenir. Diğeri artık en iyi yayıncı mı olmuştur? Gene hayır. Yani yayıncıların dönemsel böyle es verdikleri, ne bileyim bir dinlenmek istedikleri anlar oluyor. Ya var mesela bir sürü örnek var. Zamanında çok top izlenen, sonradan düşen, sonra tekrar tapa çıkartabilen bir sürü yayıncı var. Yani bunlar bir skala değil yani. Hani bir, bir net bir gösterge değil. Bu yayıncı kötü, bu yayıncı iyi diye. Ya yok be, bunu buldum yukarıda, o yüzden gidim. Abi sen de yalan makinesi yapacakmışsın. Ya abi bak, ben önceden de söyledim. Enes bana yazdı, tamam mı? Dedi ki Tuğkan abi seninle bir planım var, yalan makinesi yapalım. Ondan sonra ben de o yoğunluktan taşınıyordum falan ya. Çocuğu tabii iki defa ekmiş durumda kaldım. Hatta yayında da özür diledim yani, şey dedim. Kusura bakma yanlış anlama diye. O öyle yalan oldu. Ondan sonra üstüne bu Clubhouse gibi muhabbette İbrahim Bey'le tanıştık. Onunla konuştuk konuştuk. Onunla da aynı şeyi muhabbetini yaptık işte, yapalım seninle falan. Yaparız. Ben de biraz şey oluyor. Yaparız yaparız falan diye. Hatta tüberküloz muydu? Neydi lan bizim çocuğun adı? Unuttum. O bana Clubhouse'da şey muhabbeti yapmıştı. Überküloz, überküloz. Tüberküloz dedim adam. Geldi herif Clubhouse'da muhabbet ediyoruz. Yine işte İbrahim abi de var. Yalan makinesi hakkında böyle konular, sıkıntı, sıkıntı, sıkıntılı sıkıntılı sorular falan. Çıktı herif spawn oldu, bana diyor ki abi diyor sen diyor o makineyi kandırırsın diyor. Ulan şimdi ufak ufak triggerlanmaya başladım. Çünkü anlamadım. Berk Berk. Dedim ki ne alaka böyle bir şey söylüyor. Sen diyor o makinenin içinden geçersin abi diyor. Odada üç yüz beş yüz kişi var. Hadi bana yalancı mı demeye çalışıyorsun? O şeyden bahsediyor. Annos'un evinde oynadık ya. Neydi vampir köylü. Dedim bak kardeşim ben orada kötü yalan söyledim. Siz kolay kandınız. <laughs> Benlik bir şey yok. Allah Allah, beyaz giyince millet şaşırdı amına koyayım. Ne var oğlum beyaz giymemde? Ve o, o anda söyledim. Ben yalan söyleyebilen bir insan değilim. Ben yalan söylediğim zaman belli ederim. E gözümden anlarsın yani, anladın mı? Böyle bir yüz, mim, gülümseme oluşur, kulaklarım kızarır. Ama çok denemek istiyorum yani. O makineyi yayın içeriği olarak değil. Yani o yayın, yayın şeye, makineye beni bağlasın. Ben bir yalan söyleyeyim bakayım. Full odaklanıp. Ben inanıyorum ki o makineyi kandırabilirim.